Dert oldu gardaş, dert oldu gardaş, dert oldu bana yine dert oldu gardaş.
Zalimin zulmü, kafirin küfrü, tağutun hükmü, dert oldu gardaş, dert oldu gardaş. Dert oldu bana yine dert oldu gardaş.
Daha küçüktü, küçük çocuktu, baba koynunda boynu büküktü. Bomba sesinden pek de ürkmüştü.
Dert oldu gardaş, dert oldu gardaş, dert oldu bana yine dert oldu gardaş. Zalimin zulmü, kafirin küfrü, tağutun hükmü, dert oldu gardaş, dert oldu gardaş. Dert oldu bana yine dert oldu gardaş.
Mescid-i Aksa işgal altında, dünyayı sarmış zulüm her yanda. İşte dert oldu bana o anda.
Dert oldu gardaş, dert oldu gardaş, dert oldu bana yine dert oldu gardaş. Zalimin zulmü, kafirin küfrü, tağutun hükmü, dert oldu gardaş, dert oldu gardaş. Dert oldu bana yine dert oldu gardaş.
Irak, Filistin, Çeçenistan'da, kardeş bacılar feryat figanda. Kafir kudurmuş büyük isyanda.
Dert oldu gardaş, dert oldu gardaş, dert oldu bana yine dert oldu gardaş. Zalimin zulmü, kafirin küfrü, tağutun hükmü, dert oldu gardaş, dert oldu gardaş. Dert oldu bana yine dert oldu gardaş. Dert oldu gardaş, dert oldu gardaş, dert oldu bana yine dert oldu gardaş. Zalimin zulmü, kafirin küfrü, tağutun hükmü, dert oldu gardaş, dert oldu gardaş. Dert oldu bize yine dert oldu gardaş.